Şimdi A B F biliyorsunuz kitlesel bir örgütlenme.
Evet.
Kitlesel örgütlenmenin en büyük özelliği nedir? Çok farklı etnik kimlikleri, çok farklı siyasi görüşleri, çok farklı inansal yorumları kendi bağrında e, yaşatan e, bir e, kitlesel örgütlenmedir, bir kitlesel toplum e, örgütlenmesidir. Bu bakımdan da Aleviler e, her türlü siyasi örgütlenme, e, siyasi örgütlenmeler içerisinde kendi görüş ve fikirlerini ifade ederken kendi birleşenlerinden, yani kendi içerisinde çoğulcul anlayışı hakim kılan, herkesin kendi görüşüne, fikrine, kendi kurumu içerisinde saygı duyan e, ilkeleri üzerinden e, bir pozisyon belirler. Bu pozisyon belirler, belirlerken de toplumu birleştiren bütün unsurların hassasiyetine de özen gösterir. O hassasiyetlere de önem verir, değer verir. Yani bizim e, birleşenlerimizden bir kısmı şöyle düşünüyor diye biz o görüşe karşı hiçbir şey yokmuş gibi davranabilme hakkına sahip değiliz. Evet, doğru ya da yanlışını söyleriz ama ona da değer verdiğimizi anlatmaya çalışırız. Bundan önce de birçok birliktelikler denendi, platformlar denendi, demokratik platformlar oldu. Bizim içimizde ya da bizim dışımızda farklı oluşumlar oluşturuldu. Ama maalesef hiçbiri yürümedi. Ee, ya da yürüme, yürü, yürüyem, yürümesinde birçok engeller söz konusu oldu. Şimdi böyle bir durum yaşandığı, yaşanmasının nedeni bütün toplumsal kesimlerin, işte bütün siyasi oluşumların ya da inanç oluşum, oluşumlarının ya da diğer sivil toplum oluşumlarının kendi içerisindeki farklı dinamikler vardır. Eğer bu farklı dinamiklerin yaratmış olduğu pozitif enerji eğer e, illa bir araya gelmek, bir çatı altında buluşmak ya da bir platform altında buluşmak, bu bir, kendi içerisindeki e, birleşenlere, e, birleşenler içerisinde bir tartışmaya neden oluyorsa, bu kurumun kendi içerisinde bir tartışmaya dönüşüyorsa, doğal olarak burada biz bu hassasiyeti görerek hareket etmek zorundayız. Tabii ki gönlümüzde demokrasi, barış, özgürlük, eşitlik e, doğrultusunda verilecek mücadelede bir arada hareket etmek, birlikte olmak, bir çatıysa bir çatı, bir platformsa bir platform, bir eylem birliği ise eylem birliği içerisinde olmak hepimizin gönlünde geçiyor. Ama ama böyle bir e, koşullar, konjonktürel süreçler, yaşamımız içinde olduğumuz, yaşamış olduğumuz sorunlar, yaşamış deneyimler birçok sıkıntı ve sorununu beraberinde getiriyor, getiriyorsa biz bunu da görerek, bilerek, hesaplayarak hareket etmek durumundayız. Yani zorlamak yerine ortak hedeflerde, hedefe ulaşma konusunda doğru neyse o doğruya sahip çıkmak, doğru neyse onun yanında yer almak, doğru neyse o yönde hareket etmek hepimizin görevi ve sorumluluğu olmalı. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Bunu anlatıyorsunuz.
Bu bir araya gelmek, birlikte hareket etmek, etmek ya da birlikte e, işte o mücadele etmek, buna, bu gibi kavramlara karşı olmamızdan kaynaklı bir mesele değildir. Bizim tarihimize baktığımızda, tarihimizde de bugüne kadar verdiğimiz mücadelenin temelinde e, zalimlerin karşısında zalim, mazlumların yanında duruş belirlemiş bir toplum olduğunu görürsünüz. Avrupa Alevi Hareketi'ne baktığınızda kuruluş, e, kuruluş günlerinden itibaren hangi günlerde kim kime haksızlık yapmışsa onun karşısında pozisyon belirlemiş, bir duruş ortaya koymuş, mücadele etmiş bir Alevi örgütlenmesinden bahsediyoruz. Ama Avrupa Alevi Hareketi e, tabii ki gönlünden geçen her şeyi e, e, yapmayı ister. Bu kendisinin de istediği, arzuladığı bir, e, bir perspektiftir. Ama zorlayarak kurumlar içerisinde bir çatışmaya dönüştürmek, daha sonra kurumların karşı karşıya gelmesi, bir bir fark, olumsuzluğa sebebiyet vermesi e, gibi olumsuzluklar da e, bir nevi bugüne kadar verilen uğraşların, emeklerin e, boşa gitmesine, ziyan olmasına e, ve de işte e, olumsuz etkilenmesine neden olur. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Eyvallah. Şimdi e, baktığımızda e, Türkiye ile ilgili e, siyasi gelişmelere, dış politikadaki Doğu Akdeniz meselesi, Azerbaycan, Ermenistan e, savaşı, bunlar e, birçok yerde e, devam ederken iç politikaya baktığımızda e, bir tarafta H D P e, yöneticilerine, milletvekillerine, siyasetçilerine yapılan operasyonlar, öbür tarafta Anayasa Mahkemesi ile ilgili yapılan yoğun tartışmalar, şimdi bir de ışık e, yanıyor tartışmaları başladı. Diğer muhalif partilere karşı yapılan operasyonlar, sivil toplum kuruluşları, Türk Tabipler Birliği'ne, Barolar Birliği'ne, buna benzer birçok kurumlarla alakalı şu anda iktidarın bir savaş halinde olduğunu görüyorsunuz. Şimdi sizin e, kamuoyuna açıkladığınız e, bölümde ise bazen ittifak yerine, güç birliği yerine, yani illa biraz önce de gerekçesini anlattığınız gibi e, ortak bir çatı altında buluşamıyorsanız e, o zaman doğru yerde, doğru zamanda ve doğru haklı e, zeminlerde durmak gerekir diye bir fikriniz var. Bunu biraz daha açabilir misiniz? Doğru yer, doğru zaman neresi?
Bakın şu anda eğer ortada ortak bir e, hedef varsa, ortak bir amaç varsa, Türkiye'nin demokratik, laik, laik, çağdaş, çoğulcu, eşitlikçi bir cumhuriyetten yana bir paydada buluşuyorsak, tabii ki biraz önce de ifade ettiğim gibi bir arada olmak, birlikte hareket etmek, e, birlikte resim vermek ya da bir çatı altında örgütlenmek ya da bir şemsiye altında birliktelikler oluşturmak en güzeli, en doğrusu. Ama bu olamıyorsa, bu yaşanmışlıklardan, yaşanmış deneyimlerden kaynaklı sıkıntılardan dolayı e, sorunlara neden oluyorsa, kurumların kendi içerisinde çatışma yerine, kurumların karşılıklı çatışması yerine dediğim gibi doğru e, hamleler yapmak lazım. Doğru hedeflerde, doğru paydalarda buluşabilmek lazım. Bakın Gezi direnişi bu söylediğimizde en güzel örneklerden bir tanesidir. Gezi direnişinde herhangi bir şekilde bir e, birliktelik, bir, e, bir, bir çatı altında ya da bir isim altında bir araya gel, gelme, birlikte hareket etme gibi bir mekanizma olmadı. Herkes A K P'nin baskılarına karşı, e, yapmış olduğu haksızlığa karşı Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, inananıyla, inanmayanıyla haksızlığa uğrayan herkes, işçi, emekçi, e, bütün e, toplumun kesimleri bu haksızlık karşısında ortak bir paydada buluşabilme becerisini gösterdiler. Ya da otuz bir, otuz bir Mart e, yerel seçimlerini düşünelim.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde evet hepimizin gönlünde, biz de çok istedik. Yani C H P'nin, H D P'nin, işte diğer e, partilerin, e, A K P'nin karşısında duran blokun bir çatı altında hareket etmesinin, bir bir çatı altında e, işte e, tavır belirlemesini, politika üretmesini, birlikte hareket etmesini çok istedik. Ama olmadı. Zorlayıp her iki partiyi de zor duruma sokmak yerine ortak paydada durup e, A K P'ni, A K P'yi sandıkta alaşağı edecek sonuca gidebilecek bir platformda, yani ortak duygularda, ortak e, e, paydalarda buluşma çok daha faydalı olacağı kanısı toplumun genelinde de hakim oldu. Belki partiler resmi bir ittifak kurmadılar, H D P, C H P, İYİ Parti, ama tabanda ciddi bir ittifak oluşmuştu, ciddi bir e, e, birliktelik oluşmuştu ve A K P'ye karşı, A K P, M H P faşizmine karşı ciddi bir halk diren, direnci, direnişine dönüştü. İşte bahsetmiş, bahsetmek istediğim olaylar bunlar. Yani e, illa da bir araya gelmeden de e, birlikte hareket edebileceğimiz alanların olabileceğinden bahsediyoruz. Ortak hedef aynıysa o hedefe sonuca gitmek lazım.
Ya bir diğer anlamıyla da adı, adı konmamış
E, otuz yıllık mücadelemize, tarihimize baktığınızda buna örnek, çok örnek gösterilecek e, olaylar vardır. Yapılan eylemler vardır, eylem birliktelikleri vardır, birlikte mücadele alanlarında bulunduğumuz dönemler vardır. Bunlarda zaman zaman başarısızlığa uğramış olsak da, yaşamış eksiklikler söz konusu olmuş olsa da bunu dışarıdan farklı konumlandıran ve farklı emellerde kullanmak isteyenler olsa da, ama biz kendi duruşumuzdan, çizgimizden, iddialarımızdan, hedeflerimizden, ütopyamızdan asla geri adım atmadık. Çünkü bizim kuruluş gerekçemiz, varlık gerekçemiz demokrasi üzerine, hak, hukuk, adalet üzerine kurulmuş bir mücadeledir. Ve biz bundan asla müda- taviz vermeyeceğiz. Bakın bir örnek vereyim. Yani A K P ve M H P'nin geliştirmiş olduğu politikalar karşısında C H P H D P ittifakı söz konusu olmadı. Önemli bir etkisi oldu bunun. E, bu çok ciddi konular, evet.
olmuyor. Evet, haklısınız.
Ama Avrupa Alevi Hareketi buna pabuç bırakmadı. Yani Avrupa Alevi Hareketi özellikle de Cumhurbaşkanlığı seçiminde Muharrem İnce'den yana demokratik bir e, tavır koydu. Cumhurbaşkanlığı adayında Muharrem İnce'ye destek vereceğini çok açık ifade etti. Ve hem konjüktürel e, açıdan, hem siyasi açıdan, hem uğradığı haksızlık açısından, hem de ortak söylem ve e, ortak hedefler paydasında buluştuğu H D P'ye de sonuna kadar destek verdi. Demokratik dayanışmada bulundu. Yani e, ittifak kurmadan da H D P'nin yanında yer alarak, H D P'ye destek vererek H D P'nin barajı aşması konusunda hem yedi Haziran hem bir Kasım hem de son milletvekilleri seçiminde çok doğru bir pozisyon ortaya koydu. Yani bir yerde birine zalimlik yapılıyorsa, haksızlık yapıyorsa Alevi Hareketi onun karşısında kayıtsız durmamıştır. Dönüp son beş yıla bile baksalar bunun çok örneklerini görebilirler. Yani e, ittifak, demokratik güç birliği, demokratik platform olmadan da Avrupa Alevi Hareketi'nin ortaya koymuş olduğu tutum bugün H D P'nin barajı aşması konusunda önemli bir etken olmuştur, önemli bir güç olmuştur. Demek ki doğru yerde, doğru kararlarda ve doğru platformda, doğru hedeflerde de buluşulabiliyormuş. Yani o yüzden de toplumu zor, zora sokup C H P, H D P içerisinde bir kurum içerisinde çatışma yaratmak yerine ya hayır burada haksızlık var, Kürtlere haksızlık var, Kürtlerin siya-, demokratik siyaset yapma hakkına yönelik bir haksızlık var. Ee, konjüktürel matematikler olarak H D P'nin barajı aşması, aşmaması, oradaki milletvekillerinin A K P'ye yazması söz konusu. A K P'nin iktidardan düşebilmesinin en önemli unsurlarından biri H D P'nin barajı aşması gibi birçok unsur, konu, neden, gerekçe H D P'nin desteklenmesi gerektiğini ortaya koymuştur. Ve biz bu konuda çok açık tavır koyduk. Öyle kıvırmadık, sağa sola dönmedik, işte e, oportunist davranmadık. Neyse doğru, neyse vicdanlı olan ondan yana yer aldık. Dün de böyleydi, bugün de bu böyle olacak, yarın da bu böyle olacak. Biz Türkiye'de A K P, M H P faşist blokuna karşı kim bir taş üstüne bir taş daha koyuyorsa ona destek vermeyi kendi onurlu mücadelemiz içerisinde en değerli unsur olarak görürüz ve öyle değerlendiririz.
Sayın Mat, yazınızda yani çok açık net ifadelerinizi biraz daha e, kamuoyuyla paylaşıyorsunuz. E, e, açıklamanızda yine e, iki e, konu var burada. Bir, e, tabana olumsuz motivasyon e, ya da gereksiz enerji ve imkan ve koşulların oluşması diye. E, buradan e, olumsuz motivasyon ve gereksiz enerji derken e, kastettiğiniz e, nedir? Bunu e, bir e, hem Almanya'da genel başkanlık yapıyorsunuz, Avrupa'da eşit başkanlık yapıyorsunuz. E, genel tabana baktığınızda nedir bu e, tabanı olumsuz motivasyon içerisine ya da genel gereksiz enerji kullanımına sürükleyecek e, olaylar, etkileşimler neler olabilir?
Özkan Bey, şimdi e, Alevi örgütlenmesi içerisinde çok farklı siyasi e, görüşlere e, sahip olan, e, çok farklı siyasi e, partilere meyilli olan, sempatizanı olan bir Alevi kurumundan bahsediyoruz. Kitlesel bir Alevi örgütlenmesinden bahsediyoruz. Çok farklı kurumlar var. Yani bizim seçmenimiz, yani Alevi seçmenimiz, Alevi kurumlarımızdaki üyelerimiz suyunu da sıksanız, ne yaparsanız yapın, iki partinin dışında kimse oy vermez. Bu çok ne, açı, nettir.
Evet.
Yani Avrupa Alevi Hareketi özelinden söylüyorum. Bu ya C H P olur ya H D P olur. İki partiden birine oy verir. Şimdi iki partiden birine oy veren Avrupa'daki Aleviler doğal olarak e, konjüktürel süreç içerisinde e, A K P e, iktidarını geriletecek, durduracak ve püskürtecek, ortadan kaldıracak hamleler neyse siyaseten de onu geliştirmeyi e, esas alır. Onun üzerinden hareket eder. Ama bunun yerine e, sadece bir parti endeksli, sadece bir parti üzerinden Alevileri yorumlamak, Alevileri örgütlemek, Alevileri yönlendirmek Avrupa kendi içerisindeki motivasyona ciddi zarar verir. Yani H D P C H P tartışması mı örgüt kurumlar içerisinde yapılması çok doğru, doğru, çok doğru bir yaklaşımdır? Yoksa A K P M H P blokunu püskürtecek, ortadan kaldıracak formülü tartışmak mı Alevi kültür merkezlerinde daha doğru bir formül olur? Biz bunun e, bu bu ince çizgi üzerinden bir e, inisiyatif belirlemeye çalışıyoruz. Yani diyoruz ki biz farklı siyasi gruplara aitiz. Sol parti oy veren var, İçimizde M H P oy veren var, H D P'ye oy veren var, C H P oy veren var. Hepsine saygı duyuyoruz, hepsine eşit derecede yakınız, hepsine eşit derecede uzağız. Ama bir şey daha var. O da nedir? Bugün A K P'ye karşı sonuç, matematiksel sonuç nasıl alınacaksa, ki bugün saydığımız dört partinin de ortak paydası demokrasi, çoğulculuk, eşitlikse, ortak paydada sonucu etkileyecek kararlar alabilmek çok önemli. Biz bu kararların alması konusunda etkili olmaya, yönlendirmeye çalışıyoruz. Yani kurum içerisinde e, negatif bir motivasyon yaratmak yerine pozitif bir e, motivasyon yaratıp A K P faşizmine karşı dirençli bir Alevi toplumu ortaya koymaya çalışıyoruz. Yaratma.
Yelpaze ne kadar geniş olursa o kadar e, iyi. Yani alanın genişlemesi gerekir. Sadece belirli anlayışlar üzerinde değil, geniş bir blok yarat.
Tabii canım, yani bütün, bütün bile yani Türkiye'de e, Alevilerin oy verdiği, özellikle de çizginin solundaki partilerden bahsediyorum. Yani çizginin solunda olan partilerle Alevilerin ilişkileri vardır. Bu ilişkiler devam edecektir. Bu ilişkiler üzerinden en doğru hareket neyse zorlayacaktır. Bakın biz bir toplumsal e, kurum olarak, bir inanç toplumu olarak da e, gönlümüzden H D P ile C H P'nin ittifak geçmesi geliyor. Biliyorsunuz ben genel başkan olarak H D P Genel Merkezi'ni birçok defa ziyaret ettim. C H P Genel Merkezi'ni ziyaret ettim. Genel başkanlarla görüştüm. Kendi görüşümüzü, gönlümüzden geçeni onlara da anlattım. Yani biz Aleviler H D P ve C H P'ye oy veriyoruz. Biz doğal olarak bu iki siyasi partinin birlikte hareket etmesinden yanayız. Birlikte hareket etmesini bekliyoruz gibi beklentilerimizin olduğunu da söyledik. Ama zorlamak, hayır illa bunu yapacaksınız deyip çatışma yaratmak yerine tamam, eğer birlikte bir araya gelemiyorsanız ama en azından ortak paydalarda birbirinize karşı olan dayanışmanızı da yükseltin. O nedenle C H P'li yetkililer de H D P'nin baraj aşmasından dolayı çok mutlu olduklarını açık açık ifade ettiler. O nedenle de C H P'de yıllarca çalışmış, emek vermiş canlarımız, dostlarımız, üyelerimiz H D P'nin baraj aşması için üç oyumuz varsa birini H D P'ye veriyoruz dediler. İşte bu mantığı, bu zihniyeti, bu ortak akıllı yaratan bir Alevi kurumundan bahsediyoruz. Biz bunun öncüsüyüz.